Merhabalar sevgili hanımlar. Bir Miktar Sevgi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet hanımlar, hatırlatmalarımızı yapalım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ihmal etmeyiniz lütfen. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz çokça memnun olurum. Ayrıca bildirim sesini de aktif hale getirirseniz yüklediğim videolarımdan anında haberdar olmuş olursunuz. Videonun sağ alt köşesindeki zil işaretine dokunarak aktif hale getirebilirsiniz. Evet hanımlar, şimdi geçelim bugünkü modelimize. Bugün iki sıradan oluşan, yapımı çok çok kolay olan ve çok gösterişli olan bir model paylaşımı yapacağım sizlere. Cenk desenli yazmam var. Ortası boş, kenarı desenli bir yazmam var elimde. Şöyle çiçeklerini göstereyim sizlere. Çok güzel bir yazma, renk tonlamaları tam benim sevdiğim renklerden arkadaşlar. Sipariş olan bir modelim bu benim. Hem siparişimi yerine getirmiş olacağım hem de modelimi paylaşmış olacağım. Şöyle bitirme noktasına az kaldı ilk sıramı. Hemen şöyle bir netleştirelim. İkişer zincir çekerek ön hazırlığımı yaptım. Tığlamamı yaptım hanımlar. Orta seviyeli bir tığ battısı hazırlığı yaptım. Sonrasında ütüledim ve modeli uygulamaya geçtim. Modelimiz şöyle. İlk sıramız trabzanlardan oluşuyor. İkinci sıramızı da hemen göstereyim sizlere. Ben bitirmeye yaklaştım modelimi. Şöyle güzel, kolay, sıralı bir model. Çiçeklerinin renginde boncuğu uyguladım. İçindeki mor çiçekleri, lila renginde zemini. Güzel bir model oldu hanımlar. Şimdi elimden geldiğince detaylı bir şekilde anlatmaya çalışacağım sizlere. Hemen kaldığım yerden devam ediyorum. Trabzanı biliyoruz hepimiz hanımlar. Fakat şurada köşe dönüş noktasında sizlere anlatmak istediğim için bakın tam köşe noktasında bırakmışım. Burayı anlatmak istiyorum sizlere. Aralarda ikişer zincir çekerek bir defa tığımızın üzerine ipimizi alıyoruz ve ikili trabzan yapıyoruz. İlk sıramız çok çok kolay. Hemen köşe dönüş noktasına yaklaşınca şöyle, evet. Bakın şimdi sivri noktada bir tane, bir de sağında bir de solundakilere ikişer defa batacağız arkadaşlar. İki zincirimi çekiyorum. Tığımın üzerine bir defa ip aldım. Köşe dönüş noktasından bir öndeki, bir arkasındaki, pardon, bir arkasındaki battım. Trabzanımı yaptım. İki zincir çektim. Aynı yere tekrar bir trabzan daha yaptım. İki zincir çektim. Tam sivri noktaya bir trabzan yaptım. İki zincir çektim. Tekrar aynı yere girdim. Bir trabzan daha yaptım. Yani iki kutucuğumuza iki kez giriş yapmış olduk. İki zincir çekip sıradaki tığ battıya geçiyorum.
Bir trabzan yaptım. 2 zincirimi çektim. Yine bir trabzan daha yaptım. Aynı noktaya girdim. Bakın şöyle oldukça yakından göstereyim. İsterseniz SS alabilirsiniz arkadaşlar. Ekran fotosu alabilirsiniz. 2 zincir çektim. Şimdi sıradaki tığ battıya geçiyorum ve kendi rutininde devam ediyoruz. 2 zincir çekiyoruz aralarda. Bir defa tığımızın üzerine ipimizi doluyoruz ve her kutucuğa batıyoruz. Hiç tığ battısı atlamıyoruz. Bu şekilde ilk sıramızı tamamlıyoruz. Tığ battınızı yaptıktan sonra hanımlar mutlaka ütüleyin. Sonra model uygulamaya geçin ki modellerinizin daha düzgün olduğunu göreceksiniz bu şekilde. Evet, bitiş noktamıza yaklaştık. Şimdi bitiş yerinde sizlere göstermek istiyorum. Evet, 2 zincirimi çektim. Bakın şurada 5 zincirle başlamışım. Sık iğne yapıp burada tığ battımı tamamladığımda kesmeden 5 zincir çekip bir defa tığımın üzerine ip alıp normal trabzan yaparak devam etmişim. Şimdi şuradan 2 zincir ayırdım. Yani aşağıdan yukarı saydığımızda 3. Zincire girişimi yaptım. Şöyle kaydırarak arkadaşlar kapatacağım. Tekrar alayım. Bakın burada bitiş noktam belli olmasın diye şöyle aldım ilmeğimin ucunu tığımdaki ilmekten geçirdim. Bitiş noktamız bu şekilde. Bir zincir çektim. Şimdi ipimi burada kesip yakacağım. Bakın birleştirme noktamız bu şekilde. Belli olmadı gördüğünüz gibi. Şimdi geçelim ikinci sıraya. Yine ikinci sıramı da ben kaldığım yerden devam ettireceğim hanımlar. Bakın şöyle trabzanımız devam ediyor. İkinci sıramızın kaldığı yere geçelim. Evet hanımlar. Şimdi geldik ikinci sıramızın. Ben ikinci sıramıza kaldığım yerden devam ediyorum. Sizler arka tarafı unutuyorsunuz hanımlar. İlk önce ipinizi tığınızda sabitledikten sonra gelip herhangi bir kutucuğa sık iğne ile bir giriş yapıyorsunuz. Herhangi bir kutucuktan yine köşe noktasına yakın bir noktadan hanımlar bir sık iğne yapıyorsunuz ve modele bu şekilde başlıyoruz. Devamında bir boncuk alıyorum. Küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi çok uzun tutmuyoruz hanımlar. Şöyle bir ölçeyim. Bir buçuk. Şuradaki kutucuklarla ölçtüğümüz vakit 1,5. Tam 2'ye denk gelmiyor hanımlar. İki defa doluyorum tığıma ipimi, 1, 2 tane kutucuk atlıyorum. Üçüncü kutucuktan giriyorum. İpimin ucunu aldım. Önce bir çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim, sonra iki çektim. Bir zincir çektim. 3 tane boncuk alıyorum. 3 boncuğumu zincir şeklinde kapatıyorum. Arka tarafa atarak bir zincir çekiyorum. Trabzanımın boşluğundan giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane sık iğne yapıyorum. 8. sık iğneyi trabzanın alttaki trabzanın içinde kapatıyoruz. Devamında bir boncuk alıyoruz. Burayı sıkıştırın hanımlar. Çünkü örümcek yapacağız. Örümceğimizin bollanmasını istemiyoruz ki görüntümüz çirkin olmasın. İyice sıktıktan sonra bir boncuk alıyoruz örümceğimizin içine. Küçük bir örümcek yapıyoruz. 2 tane tığımın üzerine ipimi alıyorum. 1, 2 tane boşluk atlıyorum. 3. boşluktan giriyorum. Önce 1 çekiyorum, sonra 2 çekiyorum, sonra 2 çekiyorum, sonra 2 çekiyorum. Toplam 3 defa da çıkıyorum. Bir zincir çekiyorum. 3 tane boncuğumu alıyorum. 3 boncuğumu zincir şeklinde kapatıyorum. Arka tarafa atıyorum. Bir zincir çekiyorum. Trabzanın boşluğundan giriyorum. Sıkı bir şekilde 7 tane sık iğne yapıyoruz buraya. 5, 6, 7 tane sık iğne yaptım. 8. Sık iğneyi trabzanın içinde kapatıyorum ve bu şekilde bakın 2 tane birlikte yaptık. Bir tane daha yapalım hanımlar. Modelim çok basit ama tam belirleyici olsun istiyorum. Bir boncuk aldım. Örümceğimin içinde sabitledim. Küçük bir örümcek yaptım. 2 tane tığımın üzerine 2 defa ipimi doladım. 2 kutucuk atladım. 3. kutucuktan girdim. 1, 2, 3, 4. Pardon hanımlar, 3'te çıktım dedim. 4'te çıkıyoruz. Bakın burayı tekrarlamak istiyorum arkadaşlar. 2 defa doladım. 2 tane atladım. Üçüncüden girdim. Önce 1 çektim. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. Toplam 4 defa da çıkıyormuşuz hanımlar. 3 defa dedim sanırım yanılmıyorsam. Bir zincir çektim. 3 boncuğumu kapattım. Bir zincir çektim. Arka tarafa attım. Tekrar 7 tane sık iğne yaparak tamamlıyoruz. 6, 7. 8. sık iğneyi trabzanın içinde tamamladık. Bu şekilde modelimiz ilerleyip gidiyor hanımlar. Bakın ütüsüz hali bile, bakın şu 3 taneyi birlikte yaptık. Ütüsüz hali bile gerçekten ütülü gibi, kalıp gibi duran bir model. Bu modeli ben daha önce kanalımda paylaşmıştım. Benim kendi tasarlayarak yapmış olduğum bir modeldi arkadaşlar. Şu anda sipariş olan siparişimi yerine getirmiş oluyorum. Ayşe Hanım'ın siparişidir modelim. Hem onun siparişini yerine getirdim hem de farklı bir renk üzerinde de duruş halini gösterdim sizlere. Köşe dönüş noktamı da gösterdim. Arkadaşlar detaylı bir şekilde elimden geldiğince sizlere faydalı olabilmek adına Bütün püf noktalarımı paylaşıyorum. Fakat sizler de videoyu sonuna kadar dikkatli bir şekilde izlemenizi tavsiye ediyorum. Hem ben emeklerimin karşılığını almış olacağım bu şekilde hanımlar, hem de sizler modeli böyle ilk baktığınızda çok kolay ben yaparım deyip lütfen modellere başlamayın. Her modelin içinde kendine dair püf noktalar vardır. Örneğin şuradaki örümceğimizi yapmadan önce şuradaki sık iğnemizi iyice sıkmamız gerekiyor ki üzerine zincir çektiğimiz zaman burada yükseklik oluyor, çirkin duruyor. Bu çirkin görüntüyü oluşturmamak için zincir çekmedim ama sık iğnemizi yapınca iyice sıkmamız gerekiyor ki yukarıdaki örümceğimiz bollaşma yapıp çirkin durmasın. Evet, köşe dönüş noktamızı ilk sıramızda ayarlıyoruz. İkinci sıramızda da şöyle bakın. İkinci sıramızın gidişinde birinci sırayı anlatmıştım zaten. İkinci sıramızda giderken de normalde iki tane trabzan boşluk atlamamız gerekirken şurada tam köşe noktasındaki iki taneyi birer tane boşluk atlayarak gitmişim hanımlar. Bu şekilde bugün desenli yazma üzerine uyguladım modeli. Müşterimin isteği üzerine hanımlar. Şöyle çok güzel bir cenk yazmam var. Ortası boş, kenarı desenli. Boncuğumu da kendi içindeki mor rengini tercih ederek kullandım. Çok güzel bir model oldu. Hem çeyizler için hem günlük kullanım için gerçekten ideal bir model hanımlar. Hem çok yormuyor, çok zor değil. Hem de böyle bir defa ütülediğinizde kalıp gibi durup hiç bozulma yapmayacak olan bir model oldu. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum. Instagram adresim Bir Miktar Sevgidir arkadaşlar. Profil fotom aynı buradaki kullanıcı profil fotomla aynıdır. Oradaki hesabımdan da beni takibe alırsanız burada yapmış olduğum modellerin yakın plan fotolarını, görsellerini orada elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. Ayrıca sipariş vermek için de yine Instagram adresim Bir Miktar Sevgi özelden yazarsanız siparişlerinizi oradan oluşturabilirsiniz. Şimdiden hepinize teşekkürler ediyorum. İlerleyen zamanlarda daha farklı, daha güzel, daha şık modellerde görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakınız diyorum. Hoşça ve de sevgiyle kalınız.